Herkese merhaba. Kanal D'nin yaz sezonunda ekrana gelecek olan yeni dizisi Ya Çok Seversen için geri sayım başladı. Başrollerinde Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'ın yer aldığı dizi yayınlanan tanıtımlarıyla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Kimseye güven duymayan Ateş ile insanları kandırarak para kazanan Leyla'nın yollarının kesişme hikayesini ele alan dizinin oyuncu kadrosu ve hikayesiyle yaz ekranlarına damga vurması bekleniyor. Peki Ya Çok Seversen dizisi ne zaman başlıyor? Konusu nedir? Oyuncuları kimler? İşte Kanal D'nin yeni dizisi Ya Çok Seversen oyuncuları, konusu ve diziye dair tüm merak edilenler bu videoda. Yaz sezonunda Kanal D ekranlarında izleyici karşısına çıkacak olan Ya Çok Seversen dizisi için heyecanlı bekleyiş sürüyor. Kerem Bürsin, Hafsanur Sancaktutan, Hatice Aslan, Şerif Erol gibi oyuncuları buluşturan dizinin yayın tarihi belli oldu. Ay Yapım imzalı dizi, hayatını kendi ayakları üstünde yurt dışında geçiren Ateş ile gerçek ailesini hiç tanımamış Leyla'nın yollarının kesişme hikayesini ekrana taşıyacak. Başrollerinde Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'ın yer aldığı dizinin ilk fragmanı da yayınlandı. Kanal D'nin merakla beklenen Ya Çok Seversen dizisi altı Temmuz Perşembe akşamı ilk bölümüyle ekranlarınızda olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.